Uygulamaya giriş yaptığımız takdirde iki yüz elli dolarlık yani ortalama elli iki bin beş yüz adet fasulye toplam iki yüz elli dolar ediyor. Bakın şu anda hemen sizlere gelen tek seferlik ödemeyi gösteriyorum. Tek seferde gelmiş. Bakın sistem düzenlemesi tarafından elli iki bin beş yüz adet toplam fasulye hemen hemen iki yüz elli dolar ediyor. Banka hesabımıza giriş yaptığımız takdirde Elektronik Para Anonim Şirketi tarafından yedi bin sekiz yüz seksen T L hesabımıza gelmiş. Şimdi geri geliyoruz. Bunu nasıl sıfırdan yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Sağ üstte bu arada ekran kaydedicimiz açıktır. Her neyse arkadaşlar, şimdi uygulama linki açıklama yorumuna vereceğimiz link sayesinde indirenler sadece ödülden faydalanabiliyor. Yani yeni kayıt olmanız lazım. Bir referans linki de yeni gelip kayıt olmanız lazım. Eğer siz daha önce indirmişseniz ise aile bireynizin herhangi bir cihazının şu an içerisindeki bulunan YouTube kısmından bu videoyu açarak videonun açıklama yorumundaki linke basıp Play Store ve App Store'a geliyorsunuz. Bağlantıya göre yönlendirme sizleri yapacak. Uygulamayı indirdikten sonra açacaksınız. Açtıktan sonra kayıt etabına hemen hızlı bir şekilde geçiyoruz. Arkadaşlar yapmanız gereken bildirimleri kapatırsınız veya açarsınız, orası size kalmış. Cinsiyetinizi seçip doğum tarihinizi gün ay yıl şeklinde şuradan on sekiz yaş üzeri seçip kafadan atın. Sonraki deyip Türkiye Türkçe dedikten sonra tamam diyorsunuz. Yeni bir kayıt oluşturacaksınız. Ben şöyle sizlere göstereyim. Arkadaşlar ister telefon, Google, Facebook veya Twitter, Connect, Apple üzeri. Kayıt yöntemi fark etmez. Her yönteme veriyor. Ama önemli olan kayıt olmak. Yani yeni kayıt olmak. Ben hemen yeni bir kayıt hesabı oluşturup kaldığımız yerden hep beraber devam edeceğim. Bakın şu anda yeni giriş yaptım hesaba tekrardan. Arkadaşlar ben kısmına geçeceksiniz. Yapmanız gereken sadece şudur. Cüzdan kısmına geçiş yapmak. Cüzdan kısmından ise şu anda fasulyeler bölüme geçiş yapıp buradan bekliyorsunuz. Tabii ki şu anda ödeme herkese veriliyor. Yani ödeme almayacak kişi yoktur bu videonun içerisinde izleyen herkes alacaktır. Yapmanız gereken sadece yeni kayıt olmak. Bakın şu anda bu parayı birazdan ben resmi bir şekilde çekeceğim. Bilginiz olsun. Resmiyette olarak direktmen ödeme gelecek. Tabii normal şartlarda banka yirmi dört saat kırk sekiz saat arasında değişebilir. Ortalama iki yüz on adet fasulye bir dolara tekabüldür. Şimdi kayıt olduğunuz takdirde iki yüz elli doları nasıl alabileceksiniz? Eğer siz yeni kayıt olmanıza rağmen şu an fasulyeler kısmında burada bakiyenizi görmüyorsanız ise uygulamayı indirdikten bir dakika sonra gelebilir. Bazen bir saat, en geç on iki saattir. Yani çünkü uygulama bir ile on iki saat arası, yani bir dakika ile on iki saat arasında ödemeyi veriyor. Artık bu on iki saat bittiği gibi mi verir? on iki saat önce mi verir? Bunu neden söylüyorum? Bazı arkadaşlarımız geliyor burada ödeme görmediği takdirde yapacağı ilk iş uygulamayı şöyle kaldırmak. Ama kişi bilmiyor ki ödeme sonradan buraya geleceği ve bundan da haberi olmuyor. Siz uygulamayı indirin, bir dakika ile on iki saat arasında birkaç defa yapmanız gereken, örnek atıyorum bir işiniz var. İşinizi yaptıktan sonra tekrardan gelirsiniz, uygulama giriş yapıp cüzdan kısmına, fasulyeler kısmından gelip hemen bakarsınız. Ödemeniz geldiği gibi fasulyeler kısmına birazdan çekim talebinde bulunacağız. Arkadaşlar ödeme geldiği gibi hemen iki yüz elli dolar toplamda sekiz bin beş yüz dokuz bin T L yapıyor ama kesintisi var bayağı. Yurt dışından geliyor ödeme. bin beş yüz bin T L'lik kesintisi var. yedi bin sekiz yüz seksen T L küsurat gibi ödeme gelecek. Arkadaşlar hemen burada ödüle değiş dokuz işlem şifremizi giriyoruz. Siz de oluşturacaksınız zaten. Şifremizi giriş yaptığımız takdirde arkadaşlar yapmanız gereken I B A N'ınızı üste kaydedeceksiniz. Tabi ben kaydettiğim için şu anda o detaya girmeyeceğim. Sizler I B A N'ınızı ve isim soy isminizi yazdıktan sonra hepsini bozdur kısmına bastıktan sonra zaten otomatik olarak tüm bakiyesi zaten burada diyor arkadaşlar. Şu anda elli iki bin beş yüzün eş değeri iki yüz elli dolar. Onayla diyorum arkadaşlar. Bekliyoruz. Bakın şu anda banka şu an burada I B A N'ım çıktı. İsim soy isim ve tutar. Toplam işlem ücreti iki dolar elli sent, yani hemen hemen nerede bakarsanız yüz T L'lik bir işlem kesiti var. Sadece buradan çekim talebinde. Bankadan e, bizim banka ulaşması en az bin T L keser. Toplamda sekiz bin net bakiye gelir yani hesabımıza. Onayla bastıktan sonra bekliyoruz. Evet, başvuru başarılı bir şekilde yaptı. Hemen şöyle geri geliyoruz. Bakın hesapta para düştü. Ee, ödülleri değiş dokuz kısmına değil de geçmiş kısmına hemen şöyle bir geçelim arkadaşlar. Bakiyemiz çekildi. Bu yirmi dört saat ile en geç kırk sekiz saat içerisinde hesabımıza gelecektir arkadaşlar. Diğer cihazdan ödememizi aldık. Geldi bizlere. Burada da kesinlikle gelecektir. Arkadaşlar ben yirmi dört saat ile kırk sekiz saat arası demiştim ama on bin yüz yetmiş yedi T L'lik bir bakiye geldi. Hemen şöyle e, para çekme işleminin gerçek bir şekilde onay alması gerekiyor. Bakın daha videoyu bitirmeden ödeme geldi. Bakın şu anda burada eksi yazıyor. Hemen bir ileri geri yapacağım. Tekrar işlem geçmişte geçiş yapacağız. Bakalım başarı butonu yazacak mı arkadaşlar? Şu anda evet bekliyoruz hep beraber. Evet şu anda henüz başarı butonu gelmemiş. Şu an bildiğim kadarıyla tekrar şöyle bir işlem geçmişte. Evet henüz başarı butonu yazması gerekiyor. Bakın şu anda parayı çektim. Saat şu an zaten burada. Arkadaşlar şu anda yirmi iki yirmi üçte zaten çekmişim bakiyeyi. Saate bakabilirsiniz. Ödeme şu anda bana gelen olarak şu an yirmi iki yirmi altıda şu anda şimdi geldi zaten. on bin yüz yetmiş yedi T L bakiyemiz gelmiştir. Bu kadar basit. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Link açıklama yorum kısmında tekrar tekrar beyan ediyorum. Videoyu bitirmiştim. Ödeme hemen geldiği için tekrar kaldığımız yerden devam ettirdim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.